Tekrar geri geldi. Yazın tekrar bu tür takımlarda. Bu arada bir hata Tarsus 1920 faul ve son adam pozisyonuna bakalım. Sarı kart mı kırmızı kart mı çıkacak Ayberk'e? Sarı kart çıktı. Ve Hüseyin Emre aşırttı. Kayra Kıraç sol tarafa doğru gönderdi. Şimdi Ahmet Nur gitti. Tehlikeli bir şekilde girdi ceza alanına, kesti topu. Tuna döndü, vurdu. Gol oldu. Çarpan top. Tars 1923 alanına gitti. Ahmet Nur'un getirdiği Tuna Şener'in önünde bulduğu topu Tuna Şener gol yaptı. 1-0. Evet, yardımcı hakemin hafif sakatlığından sonra oyun tekrar başladı. Şimdi Enes topu kaybetti. Ahmet Nur aldı. Hüseyin Emre iyi bir şut çıkardı Hüseyin Emre. Barış şimdi ayağıyla uzaklaştırmaya çalışıyor. Pardon, 8 numaralı.
Tamam git Ahmet Nur gol.
8 numara Doğan pardon. Evet. Ahmet Nur'un pası Kayra Kıraç. Barış aldı topu. İçeri doğru orta. Kaleci kaçırdı elinden. Efe ikinci hamlede aldı. Çok tehlikeli bir pozisyondu. İçeriye doğru orta. Efe. Korner. Şener'in golüyle Tarsus gücünün 1-0'lık üstünlüğüyle sona ermişti. Ömer Faruk'tan kontrol gelmedi. Şimdi Ahmet Salih. Hüseyin Emre. Hüseyin Emre Alperen'le oynadı. Alperen. Alperen'in pası. Şimdi Ahmet Nur kaleye doğru gönderdi. Gol oldu.
Gol işte. Ahmet.
Barış kaleyi boşaltınca Ahmet Nur etkili oldu sol ayağıyla takımının ikinci golünü attı. İkinci yarının ilk saniyelerinde. Bir kez de o şansını deniyor. Doğan'ın vuruşu yandan out oldu. Enes kullanıyor taç atışını. Sağa doğru Ömer Faruk gitti, kesti içeri Mert. Doğan. Doğan. Kaleci artı direkt oldu sanıyorum. Maçta sona erdi. Tarsus Gücü 2, Tarsus 1923 0 17 mücadelesinde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tarsus Uğur Sport izleyenleri, izlediğiniz videolara beğeni atıp abone olursanız sevinirim. İyi günler.